İsmi bayağı iyi bulmuş herif.
Yani riskli.
Şimdi şu an şurada yansan ne oluyor mesela abi?
Şu an yanarsam sana söverim.
Bana neden sövüyorsun abi? Ben mi yandım?
Hak ettin.
Tuğkan kanıyor musun sen?
Kanıyorum.
<laughs> Sen bu oyunları yersin yersin.
Sus sus! Bu arada çok kolay. Sev gitsin, siktir et. Çok kolay. Şu an akarım ben buradan. Bak oraya ilk, ilk, oraya ilk defa geldim hayatımda.
Bu en baştan başladı.
Hiç sıkıntı yok ya, korkmayın. Hatta ben size başka bir profesyonellik göstereceğim. O kadar rahatladım ki şu an oyunu çözdüğüm için. İzle.
Çok eğleniyorum şu an.
Ya ananı sikeyim. Bu, bu, bu niye olmuyor onu anlamadım ya. Oluyor ha.
Abi tam gidince atlayacaksın.
Hayır, şu an değil mesela. Bak sen şu an falan atlaman lazım bence.
Tam gittiğinde atlayacaksın abi. Aynen öyle.
Ol.
Atla abi.
Geç kaldım. Ah, ah, ah.
Çok iyi, çok iyi.
Aa!
Aa!
Çözdün ki abi.
Çöz.
Getting over it.
Dünyanın en kötü oyunu iki.
O da çok gıcık ya.
Aka beceremediği oyunlara kötü diye.
Hayır oğlum.
Yarışmacımız Yaşar.
Nasıl aynı yerde zıplayabildim lan? Ne oldu az önce?
Mükemmel. <laughs> Zıplamamış gibi.
Oğlum havadayken altıma geri geldi o.
Efendim?
Yo, ben de Tukan abinin bilgisayarında oynarken fark etmiştim onu.
Ha.
Sen havaalanına yakın bir yerde mi oturuyorsun?
Evet Fulya.
Diyelim ama bizim burada her yer yakın. Neden?
Bir arkada bir çok böyle şey sesi vardı, uçak sesi.
Ay o benim bilgisayarımdan geliyor.
Ya ananın am... Ya bir şey sikerim ha. Ya abi vallahi ben buradan git... Ananın amı ama artık. Ananı sikeyim ne yaptım ya? Your driver, driver. Lan orada gördüm.
Ama sonuç olarak aynı yere ulaştık.
Ee, bırakmıştır.
Sen şu solu işi yapabildin mi lan?
Evet, bir kere.
Ya sallama. Artist al da öğren. Buradan buraya...
Ya oraya atlayam onu atlayabiliyorum da sonrasında atlayamıyorum abi ya.
Ha.
<laughs>